Turkish Car Update kanalına yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece yeni bir elektrikli otomobili değil, Skoda markasının geleceğe attığı en büyük adımlardan birini tanıtıyoruz. Karşınızda iki bin yirmi beş Škoda Enyaq Coupé var. Bu araç, Skoda'nın elektrikli mobilite vizyonunu daha ileriye taşırken tasarım, teknoloji ve verimlilik alanlarında markanın geldiği noktayı gururla temsil ediyor. Skoda'nın elektrikli vizyonunda yeni bir adım. Enyaq serisi, Skoda'nın Volkswagen grubunun M E B platformuna geçişiyle başlayan elektrikli devrimin ilk adımlarından biriydi. Ancak iki bin yirmi beş Enyaq Coupé, bu hikayenin en çarpıcı sayfası. Marka artık sadece ekonomik ve pratik otomobilleriyle değil, güçlü tasarım dili, ileri teknoloji donanımı ve elektrikli performansıyla premium segmentte söz sahibi olmak istiyor. Dış tasarım, dinamik, akıcı ve cesur. iki bin yirmi beş Škoda Enyaq Coupé ilk bakışta sportif duruşuyla dikkat çekiyor. Aracın ön bölümünde Skoda'nın karakteristik Crystal Face aydınlatmalı panjur tasarımı bulunuyor. İnce L E D farlar, agresif hava girişleri ve keskin hatlarla şekillendirilmiş tampon yapısı araca hem modern hem de güçlü bir kimlik kazandırıyor. Yan profilde Coupe silüeti kendini açıkça gösteriyor. Akıcı tavan çizgisi, kapı boyunca uzanan dinamik çizgiler ve büyük alaşım jant seçenekleri araca premium bir karakter sunuyor. yirmi ve yirmi bir inçlik jant seçenekleri hem şıklığı hem de performansı destekliyor. Arka bölümde ise L E D stop lambalarını birbirine bağlayan ışık bandı aracın geniş ve sağlam duruşunu pekiştiriyor. Spor difüzör ve tavan spoileri ise aerodinamiğe katkı sağlayarak daha verimli sürüş sunuyor. İç mekan, dijital konforun yeni tanımı. Enyaq Coupé'nin iç tasarımı, sade ama etkileyici bir dijital dünyaya geçişin izlerini taşıyor. on üç inçlik büyük multimedya ekranı tüm kontrol sistemlerini tek merkezden yönetmeyi sağlıyor. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto, gelişmiş navigasyon, enerji yönetimi and O T A, kablosuz güncelleme desteğiyle sistem sürekli olarak kendini yeniliyor. Kompakt dijital gösterge paneli sürücüye gerekli bilgileri sade bir biçimde sunarken, artırılmış gerçeklik destekli head-up display hız ve yol bilgilerini ön cama yansıtarak sürüş güvenliğini artırıyor. Sürdürülebilir malzemelerden üretilen döşemeler, geri dönüştürülmüş kumaşlar ve vegan deri seçenekleri Skoda'nın çevre dostu yaklaşımını güçlendiriyor. Ambiyans aydınlatması, geniş panoramik cam tavan, ısıtmalı ve havalandırmalı koltuklar ise konforu bir üst seviyeye taşıyor.
Genişlik ve kullanışlılık. Coupe formuna rağmen iç yaşam alanından ödün verilmiyor. Uzun yolculuklarda bile arka koltuklarda yeterli baş ve diz mesafesi sunuluyor. Bagaj hacmi sınıfına göre oldukça tatmin edici ve aile kullanımına uygun. Panoramik cam tavan kabine ışık dolmasını sağlıyor ve ferah bir atmosfer oluşturuyor. Bu araç, hem günlük kullanım hem de uzun yol deneyiminde gerçek anlamda işlevsel bir yaşam alanı sunuyor. Performans ve sürüş deneyimi, iki bin yirmi beş Škoda Enyaq Coupé farklı motor ve batarya seçenekleriyle sunuluyor. Arkadan itişli versiyon şehir içi kullanıcılar için idealken, çift motorlu dört çeker versiyon performans tutkunlarının yüzünü güldürüyor. Elektrikli motorların sunduğu anlık tork sayesinde hızlanma sessiz, akıcı ve güçlü yapıda gerçekleşiyor. Geliştirilmiş batarya teknolojisi sayesinde W L T P normlarına göre beş yüz yirmi kilometrenin üzerinde menzil sunulabiliyor. Hızlı şarj desteği sayesinde uygun istasyonlarda yüzde seksene yaklaşık otuz dakikada ulaşılabiliyor. Rejeneratif fren sistemi şehir içi kullanımda enerji kazanımı sağlıyor ve menzil avantajını artırıyor. Yol tutuş ve sürüş dinamikleri. M E B platformunun düşük ağırlık merkezi avantajını sonuna kadar kullanan Enyaq Coupé, virajlarda dengeli ve güven veren bir sürüş sunuyor. Süspansiyon sistemi yol bozukluklarını başarıyla absorb ederken, direksiyon tepkileri net ve hassas bir hissiyat sağlıyor. Sürücü, Eco, Comfort, Sport ve Individual gibi farklı sürüş modlarıyla aracın karakterini kendi sürüş stiline göre şekillendirebiliyor. Böylece enerji verimliliği ya da performans odaklı bir kullanım tercihi tek dokunuşla mümkün hale geliyor. Güvenlik ve otonom sürüş teknolojileri. Skoda, Enyaq Coupé'ye markanın en gelişmiş güvenlik teknolojilerini entegre ediyor. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, acil frenleme sistemi, kör nokta uyarısı, yaya algılama, trafik işaretleri tanıma gibi sistemler aracın çevresini sürekli kontrol ediyor. Şehir içi kullanılabilirlik açısından otomatik park sistemi, üç yüz altmış derece kamera görüşü ve sensör destekli manevra yardımları sürücünün işini büyük ölçüde kolaylaştırıyor. Tüm bu sistemler aracın aktif güvenlik seviyesini sınıfın en üst basamaklarına taşıyor. Gelişen dijital yaşam ve O T A teknolojisi. Enyaq Coupé sadece bir otomobil değil, sürekli gelişen bir dijital platform gibi çalışıyor. Yazılım güncellemeleriyle yeni özellikler eklenebiliyor, mevcut sistemler optimize ediliyor ve sürüş deneyimi her